Bir önceki bölümde Kirpi Bilge eski bir kitabın içinde gizemli bir harita bulmuştu. Harita Şirinköy ve çevresindeki yerlere işaret ediyor ve büyük bir sır saklıyor gibiydi. Bilge bu keşfini arkadaşlarıyla paylaştı ve birlikte haritanın gizemini çözmek için bir maceraya atılmaya karar verdiler. Şimdi bu heyecan dolu yolculuk başlıyor. Masallar dünyasına hoş geldiniz. Burası Minik Masallar. Hadi masal zamanı. Şirin köyün sevimli hayvanları ellerine geçen eski bir haritayı incelemek için toplandılar. Harita onları büyük bir maceraya davet ediyordu.
Arkadaşlar, bu harita çok özel. Bir sır saklıyor ama bu sırrı çözmek için hepimizin birlikte çalışması lazım.
Bilge'nin sözleri herkesi daha da heyecanlandırdı. Herkes bir an önce maceraya başlamak istiyordu.
Macera başlasın. Hemen ipuçlarını bulmaya gidelim.
Rafi, biraz sakin ol. Önce bir plan yapalım. Yoksa önemli şeyleri göremeyebiliriz.
Ben ve Rafi çayıra bakalım. Onun enerjisi ve benim keskin gözlerimle her şeyi buluruz.
Tamam, çayır haritada işaretli. Orada bir şeyler bulursanız hemen bize getirin.
Bu sırada Fındık ve Fıstık nehrin yanındaki ağacı kontrol etmeye karar verdi.
Ben ve Fıstık ağacı kontrol ederiz. Tırmanmak benim işim.
Tamam ama dikkatli ol Fındık. O ağacın içinde garip şeyler olabilir.
Merak etme, Fıstık. Her şey yolunda olacak. Biz de Tatlış'la burada kalıp haritayı inceleyeceğiz. Belki size yardımcı olacak bir şey buluruz.
Hadi arkadaşlar, macera bizi bekliyor.
Şirin köyün cesur hayvanları haritanın sırrını çözmek için farklı yönlere doğru yola çıktılar. Hepsi bu maceraya katıldıkları için çok mutluydu. Tavşan Rafi ve Papağan Piko çayıra doğru heyecanla yola koyuldu. Rafi zıplayarak etrafı keşfetmeye çalışırken Piko gökyüzünde uçup gözlerini keskin bir şekilde çevreye dikti. Çayır rengarenk çiçeklerle doluydu ve gizemli bir keşif için harika bir yer gibi görünüyordu. İki arkadaş haritanın onlara neler göstereceğini görmek için sabırsızlanıyordu.
Vay be Piko, burası harika. O kadar çok çiçek var ki. Hadi ilginç bir şeyler bulalım.
Gözlerini dört aç Rafi. Bu harita bizi buraya boşuna göndermemiştir.
Piko buraya bak. Bu taşın üzerinde yazılar var.
Yazılar mı? Bakayım. Sır bir ağacın altında saklı ama sadece gölgeler yolu gösterecek. Bu ne demek olabilir?
Gölgeler mi? Yani güneş parladığında mı aramalıyız?
Aynen öyle. Güneş gölgeleri yapar. Gölgeler uzun ve net olduğunda bakmamız lazım.
Bunu yazalım, unutmamamız lazım. Diğerleri bunu görmeli.
Harika fikir Rafi. Hadi hemen dönüp diğerlerine ne bulduğumuzu gösterelim.
Bu sırada Fındık ve Fıstık nehrin kenarındaki büyük ağaca doğru yürüyordu. Haritadaki işareti kontrol etmek için çok heyecanlıydılar. Onlar da önemli bir şey bulabileceklerini düşünüyorlardı.
Bak Fıstık, bu haritada işaretli olan ağaç. Hadi içini kontrol edeyim.
Dikkat et Fındık. Bu ağaç bayağı uzun görünüyor.
Merak etme, tırmanmak benim işim. Hemen bakıyorum.
Fındık ağaca hızla tırmandı. Kuyruğu sağa sola hareket ediyor, dalların üzerinde dikkatle ilerliyordu. Nihayet elini ağacın içindeki kovuğa soktu ve bir şey hissetti.
Aha, bir şey buldum. Bu bir anahtar.
Anahtar mı? Peki bu neyi açıyor?
Henüz bilmiyorum ama öğreneceğiz. Hadi bunu hemen diğerlerine götürelim. Çok sevinecekler.
Fındık ve Fıstık ellerinde parlak bir anahtarla hızla gruba doğru geri döndüler. Keşifleri için çok heyecanlılardı ve bir an önce ne işe yaradığını öğrenmek istiyorlardı. Bu sırada Fındık ve Fıstık anahtarı bulmanın heyecanıyla gruba geri dönüyordu. Ama köyde Bilge ve Tatlış haritayı daha dikkatlice incelemeye karar vermişti. Onlar da önemli bir şey bulacaklarından emindiler.
Bilge, çok fazla çalışıyorsun. Hadi biraz tatlı ye.
Teşekkür ederim Tatlış. Ama bak, şu semboller. Hepsi bir yere işaret ediyor.
Bilge büyüteçle haritayı dikkatlice inceledi. Haritanın tam ortasında bir sembol dikkat çekiyordu. Orası ormanın kalbindeki büyük meşe ağacıydı.
Meşe ağacı mı? Orası kesin çok özel bir yer olmalı.
Evet, öyle görünüyor. Bu grubumuz için çok önemli bir ipucu olacak.
Güneş batarken hayvanlar büyük meşe ağacının etrafında toplandı.
Haydi arkadaşlar, bulduklarımızı birleştirelim. Rafi, Piko.
Bir bilmece bulduk. Bir ağacın altında sır yatıyor ama yalnızca gölgeler yolu gösterecek.
Güneşin gölgeleri önemli olmalı.
Harika. Peki ya siz? Fıstık ve Fındık?
Bir anahtar bulduk. İçi boş bir ağacın içindeydi.
Ve harita burayı işaret ediyor.
Gölge yavaşça hareket ederken hayvanlar merakla bekledi. Gerçek sır çözülmek üzereydi. Merhaba çocuklar. Şirinköy'ün sevimli hayvanlarının heyecan dolu macerası burada bitmedi. Meşe ağacının gölgesinde onları büyük bir sır bekliyor. Siz de bu gizemi çözmek için onlara katılmak ister misiniz? Yeni bölümü önümüzdeki hafta Cuma günü saat tam 10'da izleyebilirsiniz. Sakın kaçırmayın. Ve unutmayın, arkadaşlık ve birlikte çalışmak her şeyden daha değerlidir. Hikayemizi beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere.